Bugün cuma, uyanmışsındır erkenden. Önce sen değil miydin anne, bu can bize emanet, onu iyi koru diyen? Korudum anne. Yalın ayak basmadım taşlara. Sigara kullanmadım mesela. Tamam, şaka, hemen kızma. Geçen aydı son telefon konuşmamız. İlla ki Ayşe teyzenin oğlu Osman'ı katacaktın ya şu 10 dakikalık araya. Oğlum, Ayşe teyzen beni de aldı yanına. Birlikte gittik Osman'ın makamına. O kadar büyük bürosu vardı ki müşterileri de cabası. Her fırsatta yüzüme vuracaktın ya okuyamadığımı. Nasıl oldu anlamadım. Birden akrabalardan Kezban yengenin kızı Selma'yı da soktun araya. Helal olsun dedim. Telefonu kapattım. Doya doya özlemin üstüne bol kahkaha attım. Anam dedim, anam, her şeyiyle aynıydım vesselam. Bıraktığımdan beri hiç değişmemiştin. Bense kokunu özlemiştim. Bana bak dedim. Baban sana harçlık gönderiyor. Sakın hepsini harcama olur mu? Dikkat et diye tembih etmeyi de unutmadın. Oysa o parayı alacak ne zaman ne de harcayacak bir yerim vardı. Ana yüreğiydi işte. Ben kaç ay yalan söyledim sana. Merkezdeyim dedim. Seni avuttum anne. Üzülme babam. Evet, sizin istediğiniz gibi okuyamadım. İmkanlarım varken ben bunu yapamadım. Ama Ayşe teyzenin oğlu Osman'ın makamından daha büyük bir makamla şereflendim. Sen değil miydin anne? Adam ol diyen, ol diyen, adam oldum anne. Hem de şehit diyorlar bana burada. Sizi de bu kutlu makamda ağırlayacağım zamanı gelince. O zaman daha bir gurur duyacaksınız benimle. Peygamber Efendimiz'e komşu ol diye dua ettin her gece. İşte bak duaların kabul oldu anne. Ne olur, ne olur içine kapanıp da üzme kendini. Beni uzun yolculuğa gitmiş ve bu yolculukta çok mutlu olmuş biri olarak düşün. Üzülme, üzülme bak ben burada çok rahat. Bir gün siz de göreceksiniz bu güzellikleri ve diyeceksiniz ki iyi ki şehit olmuşsun. Vatan sağ olsun. Varsın, varsın adım bile olmasın. Genç gitti demesin kimse sana. Açmasınlar kapanmayacak olan yaranı. Üzmesinler seni. Ben hep 20 yaşındayım. Ve vatanımın başındayım. Ben hep 20 yaşındayım. Bayrak kokan o mektuplar. Meltem Kavak.